Yeni yabancı sayısı kararını geçen sezon uygulayacaktık. Sizlerden gelen talep nedeniyle bunu bir yıl erteledik. 30 Temmuz 2020 tarihindeki erteleme kararımızda 2021-22 sezonundan itibaren uygulayacağımızı kulüplerimize bildirdik ve bunu da kamuoyuna açıkladık. Buradaki amacımız kulüplerin tüm planlamalarını bir yıl önceden yapmasıydı. Buna ilaveten geçen sezonun ikinci transfer döneminden önce kulüplerimizin rahat transfer politikası uygulayabilmesi için 14 yabancı sayısını da geçici olarak 16'ya çıkardık. Bunu yaparken A takım listesi oyuncu sayısını da Süper Lig ve 1. Lig için 35'e çıkarttık. Böylelikle takımlarımız daha geniş oyuncu havuzuna sahip oldu. Sahaya çıkmama durumuyla karşılaşılmadı ve maçlarımızın hiçbirini ertelemeden sezonumuzu tamamladık. 420'si Süper Lig, 144'ü Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere 2020-21 sezonunda 2692 maçı geride bıraktık. Yani her bir maç haftasında ortalama 70 maç oynandı. Böylesine yoğun bir maç trafiğinin üstesinden yalnız biz değil, hep beraber geldik. Antalya'da pandemiyle özel formatıyla düzenlediğimiz Turkcell Kadınlar Ligi, Süper Lig ve TFF 1. Lig'deki U19 Gelişim Liglerini ve Bölgesel Amatör Lig ile gençlerimiz ve kadınlarımız futbola geri döndü. Yeni sezonda amacımız ülkemizin salgınla verdiği mücadelede çok iyi noktaya gelmesi ve milletimizin büyük bir bölümünün aşı olmasıyla birlikte ilgili bakanlıklarımızın da görüşü doğrultusunda maçları seyirciyle oynatmaktır. İlk olarak stat kapasitelerinin %50'si, locaların %100'ü olmak üzere taraftarlarımız statlarda artık maç izleyebilecekler. Böylelikle kulüplerimiz hem en büyük güçlerine kısmen de olsa kavuşacaklar. Ayrıca ekonomik olarak da gelir elde edeceklerdir. Ayrıca salgının seyrine göre futbol ailemiz için her türlü kolaylığı sağlamaya devam edeceğiz. İnşallah tüm vatandaşlarımızın aşılarını olmalarıyla birlikte maske, mesafe ve temizliği dikkat ederek %100 kapasite ile seyirci alındığı günlere yeniden kavuşacağız.